15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Taşımazsa her ay 50 atacağım söz. Anlaşmaya bak. Tövbe tövbe. Ağlayacağım amk 31 falan da çektim geçmiyor. Seni seviyorum harbi. Allah belanı versin.
Ya babaanne. Ya bu kedi nasıl horluyor ya? 45 dakikadır uyumaya çalışıyorum.
Oha nasıl horluyor lan?
Sıç sıç gel sıç.
Oha.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Öncelikle bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii ki.
Biliyorum yaşım genç biraz da ancak bey, bay şeklinde hitap edebilir misiniz?
Tabii siz nasıl isterseniz.
120 oha. 125 TL sattı tavuk döner mi? Tavuk yok ki içinde. Var mı? Tövbe estağfurullah.
Sen onları değerlendirecek kapasiteye sahip misin? Sen futboldan bir kere ne anlarsın kardeşim? Futbolu topu görsen karakola götürürsün bomba diye.
Harbi böyle oluyor lan. Harbiden ya. <laughs> Abo bu ne?
Yok her yere 5 dakika götün varsa vermelisin adres.
<laughs>
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklarda notaları çalar yer altından benim melodimin. Belki de afkarı para araba.
Vay.
見てください。ああ、同じほらほら、見てください。ああ、この同じ同じほら、これと同じ。誰なんだろう。あの方に違いない。
Kapattı kendini. <laughs> Yavru balığa ne denir? Yavru balıkları yavru balık.
Abi şöyle verdim 128 TL. Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkür ederim.
Kardeş topçu mu?
Evet.
Ne diyorsun ya? Hangi takımda oynuyor?
Kasımpaşa'da oynuyor.
Ne diyorsun? İsim ne?
Recep. Ya topçu olmasını istemiyorum. Pek okusun adam olsun.
Abi gözünü seveyim. Bu adam futbolcu olacak. Bu adam futbolcu olacak.
Ya
Krampon, krampon, devlet adamı bırak. Krampon krampon lazımsa ben sana para da vereyim.
Bu benim hayatım. Bu benim şeyim.
Tablet reis cinsiyet değiştiriyormuş.
Yani nişanlınızın annesi.
Evet.
Hiç utanmıyor musun oğlum kendinden?
Ay ben bunu gördüm ya.
Yok ablacığım.
Hiç utanmıyorsun.
Utanılacak ne var ki yani?
Ne demek? Utanılacak çok fazla şey var. Ama siz ar duygunuzu kaybetmişsiniz.
Bir utanmıyor ya. Abi tövbe tövbe ya.
Etrafı
Çok iğrenç ya.
Yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa.
Ağladı lan. Ah be Ela. Geçer yavrum bugünlerde ya. Icardi hoş geldin.
Şu an kış falan değil. Bildiğiniz Nisan'ın ortasında Aksaray'a kar yağıyor. Ama kar da olsa, kış da olsa, yağmur da olsa dediğim gibi sürekli sporuma geldim.
Kadir Mert aleykümselam hoş geldin. Zbabu.
What's going on, man?
What's going on, man? Ne oluyor lan? İyi, sen nasılsın? Oy. Güzel. Oha. Poli 5 kişiye daha <laughs> hediye abonelik vermiş. Teşekkür ederim Poli. Sağ ol. Kesene bereket. Cansın. Geçecek seni. Sefa. Ay.
Sesi kız ya da başka bir şey yok ya.
Birader mi? Siz var ya rezil ettiniz beni.
Sefa kaç madde yok. Sefa ilk 10'da olduğu için şey oluyor şu an sana. Ya geçecekmişsin gibi düşündüğü için.
Hayır ya.
We're flying to Philadelphia. Oh, hell no!
<laughs> Tövbe ya. Kaçta atmam lazım demiş Sefa. Bir tane at yeter. Bayağı atman lazım Poli, boş ver.
Guys, just because we're worse than them doesn't mean, they're cheating.
<laughs> Benziyor lan. <laughs> 34 tane daha atarsan 10. oluyorsun. Oha. Ama çok ciddi bir kadındır ya. Harbiden böyle masaya yumruğunu vuruyordur, anlatabiliyor muyum? Prenses olduğunu biliyorum. X'te gördüm de. Masaya yumruğunu vuruyordur yani bu. Prenses biraz şey, değerli <laughs> prenses.
Ay ne kadar güzel seninle tanışmışım 63 sene evvel evlenmişim.
Oho, oğlum biriyle 63 yıl.
Anamı siktim ben.
Biriyle 63 yıl geçirdiğinizi düşünsenize. Vay be. De ya bu erkekler niye böyle? Bu erkekler niye böyle? Gizem ve kocası demiş ya, tövbe.
Y'all think fish can see
<laughs> Mete de şey yazmış. Kral Poli Buğra'nın adamı olabilir mi yazmış.
water?
<laughs>
<laughs> That's a good one.
Ne oldu lan, bir şakayı kaçırdım.
Y'all think fish can see water?
<laughs> That's a good one.
Suyu görüyorlardır.
Bro.
Because hold on, because you know fish breathe water. You know how we breathe air? They breathe water. Like, you know how like underwater we can't breathe? Fish can't breathe.
So it's opposite.
out of Water. So that's a very solid question.
Wow, hello.
Do they see? Because we can't see air.
Ya oturup tartıştıkları konuya bak.
Oh shit! Hold on, B-Lo. B-Lo,
hold on.
Mutlu pazarlar herkese. Müslüm Baba çalıyor.
Düşüren
<laughs>
dağlar utansın.
Yoruldum amına kodum dünya, yoruldum. İşinden de yoruldum, derdinden de yoruldum. Bıktım, usandım amına koyduğum dünya, usandım.
Bu bugün bendim cidden.
Hayatımdan bezdim, hayatım bitti, hayatım.
Donuyorum Allah. Yüz pantolonum olmadığı için çok üşüyor.
Allah'ım yardım et Allah.
Bunu o Serdar gibi bağırıyor, tövbe estağfurullah.
Sütyen var mı?
Nasıl var mı? Üstümde mi? Var.
Varsa çıkart, rahat uyu.
Çıkartayım, rahat uyuyayım.
Hadi Allah rahatlık versin.
Bu ne lan? Oha. Undertaker. Oha. O ne lan? <laughs> Bu ne? Oğlum sokağa bak, çok güzel lan. Poli sen onlara takma Poli. Onlar kıskandıkları için öyle diyor.
Bu arada Fenerbahçe Başkanı Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçeli futbolcularla kucaklaşıyor, tokalaşıyor şu anda kenarda.
Onların 5 kuruşu olmadığı için öyle diyorlar. Sen takma.
İşte
Başkanım.
bu resim, bu görüntü veriliyor. Bütün futbolcular Aziz Yıldırım'ın bulunduğu noktaya doğru maraton A tribününün kapısına doğru.
Tolga üzgün.
Bazen dibe vurmak gerekir. Ayaklarının tekrar yere değebilmesi için. Bazen kaybetmenin eşiğine gelmek gerekir. Elindekinin kıymetini anlamak için.
Sağ ol Policim, canımsın.
Ve bazen birini öldürmek gerekir.
Kurban olurum sana.
Tekrar yaşama dönmek için.
Evlenme falan yok demiş.
Üstüm toz, avucumda köz, yeminim var.
Söz.
16 yaşındayken büyük bir zafer kazandım.
Erkeklerin çoğu... Ay durduramadım.
O anda 100 yaşına
Erkeklerin çoğu artık erkek çocuğu olmasın diye bildiğin dua etmeye başladı. Hangi erkeğe sorsam genellikle kız çocuğu istiyor. Sizin benim chatin de çoğunluğu kız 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 yazıyordu. Ne zaman biri falan çıksa hep erkek kız erkeğin hayali falan diye kız çocuğu. Bir kız bir erkek yeter. O ne oğlum, seçemiyorsun ki. <laughs> Bence de ya. Harbi sağlıklı olsun da demiyor kimse.
kadar yaşayacağımı hissettim.
Kız çocuğum olsun.
Şimdi 30'umu göremeyeceğimi biliyorum. Anlayacağın hiçbirimiz sonumuzu seçemiyoruz aslında.
<laughs>
Ne kadar mutluyduk lan.
Ah lan.
O günler geçmişte kaldı Bento baba.
50 kuruş lan. Şu an 50 kuruş yok bile hani yani cidden.
Artık mutlu olmak da özgürce dolaşmak da haram bize bu sokaklarda.
Hiç okuldan kaçmadım ya. Keşke bir kere kaçsaydım okuldan. O aksiyonu tadaydım keşke.
Boupendza kaleye baktı. Boupendza!
Oha o ne lan? Kanguru gibi zıpladı.
Şık bir çalım. Çapraz pozisyon. Top ağlarda.
Ay çok zor bir şey. Umarım sağlıklı olur. Teşekkür ederim Policim, desteğin için çok sağ ol canım benim. Cansın. Allah şifa versin cidden ya. Çok tatlılar.